Türkiye ekonomisinde önemli yapısal değişikliklere neden olan makroekonomik istikrar programlarını 3 dönemde toparlayabiliriz. Bir başka deyişle Türkiye, 1980-2001 yılları arasında yaşanan ekonomik istikrarsızlıklara bağlı olarak 3 temel kırılma noktası yaşar. Bu kırılma noktalarından ilki, 1980 öncesi yaşanan önemli ekonomik istikrarsızlıklar nedeniyle yayınlanan ve 24 Ocak kararları olarak bilinen kararlardır. İkincisi, 1994'te yaşanan ekonomik kriz sonrasında gerçekleşen kırılma noktasıdır. Bu krize önlem olarak 5 Nisan ekonomik kararları uygulanmaya başlanır. Ve 2001 ekonomik krizi sonrasında uygulamaya konulan güçlü ekonomiye geçiş programı da üçüncü kırılma noktasıdır. Türkiye'de yaşanan bu kırılma noktalarını dünyada yaşanan ciddi kırılmalara bağlamak mümkündür. 1970'li yıllarda gelişmekte olan ülkelerde uygulanan ithal ikameci politikalar, gelişmiş ülkelerde sermaye birikiminin değersizleşmesine sebep olmuştur. Bu süreç gelişmekte olan ülkelerin liberalleşme politikalarını benimsemesiyle çözüme ulaştırılmıştır. Fakat bu liberalleşmenin sonucunda 1990'larda yaşanan gelişmekte olan ülke krizlerinin bir sistem krizi olduğu şüphe götürmemektedir. Peki bu süreçte Türkiye'de yaşanan ekonomik istikrarsızlıklar ve alınan önlemlerle ilgili neler söylenebilir?
Ülkemiz ekonomisi planlı döneme girdiği 1963 yılından sonra özellikle 1970'li yılların ikinci yarısından itibaren genel olarak aşırı fiyat artışları, artan işsizlik ve dış ödemeler dengesi sorunları ile daha önceki yıllarda karşılaşılanlardan daha ağır bir şekilde karşı karşıya kalmıştır. Gerçekten örneğin Türkiye'de planlı dönemde fiyatlar genel düzeyinin sürekli olarak artış eğilimi içinde olduğu gözlenmektedir. Ancak 1977'yi izleyen yıllarda fiyat artış oranları çok yüksek boyutlara ulaşmıştır. Örneğin fiyat artış hızı 1977 yılında %23.9, 1978'de %50.8, 1979'da %64.8, 1980'de %107.6 olarak gerçekleşmiştir. Aynı durum bu dönemdeki istikrarsızlığın diğer göstergeleri olan işsizlik oranı ve dış ödemeler dengesi açığı içinde söz konusudur.
Örneğin DPT verilerine göre ülkemizde işsizlik oranı 1978 yılında %12,7 iken 1979'da %14, 1980'de ise %15,4'tür. Dış ödemeler dengesi sorununa gelince tüm planlarda temel ekonomik amaçlar arasında ödemeler dengesi açığının giderileceği, dışa bağımlılığın azaltılacağı belirtilmesine karşın dış ticaret açığının giderek büyüdüğüne tanık olunmuştur. Ülkemiz ekonomisini etkisi altına alan bu istikrarsızlıkların nedenleri göz önüne alındığında hemen hemen tüm gelişmekte olan ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de tarımsal üretimin doğa koşullarına olan bağımlılığı, hızlı şehirleşme, zaman içinde değişen talebe göre üretim yapısının ve işletme büyüklüklerinin değiştirilememesi gibi etkenlerin önemli bir istikrarsızlık kaynağı olduklarının belirtilmesi gerekmektedir. Ayrıca sanayi sektörünün maliyet ve nitelik açısından birkaç üretim faaliyeti dışında dış piyasalarda rekabet edebilme olanağının yoksun olması da diğer önemli bir etken olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunlara ek olarak ekonomideki yurt içi tasarruf oranının düşüklüğü de önemli bir istikrarsızlık kaynağıydı. Bu iç istikrarsızlık kaynaklarına özellikle 1970'li yıllarda gözlemlenen dış etkenlerin katkıları da eklendiğinde o yıllardaki ekonomik bunalımın boyutları daha kolay anlaşılabilmektedir. Bu dış etkenlere örnek olarak 1973 yılından itibaren hızlı petrol fiyatları artışını ve dış ülkelerdeki ekonomik istikrarsızlık olaylarını gösterebiliriz. Tüm bunların sonucu olarak parasal ve reel dengeleri bozulan ülkemiz ekonomisi büyük ölçüde iç ve dış finansman sorunları ile karşı karşıya kalmıştır. Ülkemizde ekonomideki istikrarsızlıkların çözümü için örneğin Nisan 1978'de, Mart ve Haziran 1979'da bir takım istikrar önlemleri alınmış ancak bu önlemler ekonominin içinde bulunduğu bunalımı önleyememiş, sorunlar gittikçe ağırlaşmıştır. Bu çerçevede 1980'li yıllara gelindiğinde Türkiye iktisat politikasında köklü değişimlere yönelmiş ve 24 Ocak 1980 kararları yürürlüğe konulmuştur.
Türkiye açısından 24 Ocak 1980'de uygulamaya konulan ekonomik istikrar önlemleri, daha önceki önlemlerden nitelik açısından önemli farklılıklar göstermektedir. Alınan önlemler hem istikrarsızlıktan kurtulmaya ilişkindir hem de yeni bir ekonomik kalkınma anlayışı içermektedir. Peki nedir bu farklılıklar?
1980'li yıllarda iktisat politikasının dört temel hedefi mevcuttur. Bu hedefler kamu harcamalarının yeniden yapılandırılması, ihracatın arttırılması ve dış ticaretin, finans piyasalarının ve sermaye hareketlerinin serbestleştirilmesi olarak sıralanabilir. Bu hedeflerin gerçekleştirilebilmesi ve ekonomiyi yeniden işler hale getirebilmek için 24 Ocak 1980 tarihinde 24 Ocak kararları yayınlanmıştır. 24 Ocak kararlarının en belirgin hedefi ekonomideki istikrar sağlanırken dışa dönük gelişme stratejisi uygulamaktır. Bu çerçevede enflasyonu kontrol altına almak, dış kaynak açığını kapatmak, kıtlıkları önlemek ve ekonomiyi yeniden işler hale getirmek amaçlanmıştır. Bu amaçlar çerçevesinde 24 Ocak'ta devalüasyon yapılmasına, ihracatı teşvik edici uygulamalar yapılmasına, fiyatların serbest bırakılmasına, sabit kurdan kontrollü dalgalı kura geçilmesine, yabancı sermaye girişinin özendirilmesine, ithalatın serbestleştirilmesine karar verilmiştir. Bu kararlar doğrultusunda faktör fiyatlarında fiyat serbestisi sağlanmıştır. Bunun sonucunda 1981 yılı itibariyle döviz piyasasında günlük kur ayarlamaları yapılmaya başlanmıştır. Kamu sektörünü küçültmeye yönelik politikalar bu dönemin temel hedeflerinden biridir. Özel yatırımları teşvik edici yeni kurumlar, kurullar ve fonlar kurularak kamu sektörünün bürokratik yapısı çözülmeye çalışılmıştır. Türk lirasının değerinin realleştirilmesi için yapılan devalüasyon uygulamasını yabancı sermaye yatırım miktarına konulan sınırlamaların kaldırılması izlemiştir. Yabancı sermaye için yeni yatırım alanları oluşturulmaya çalışılmıştır. Yatırımların teşviki çerçevesinde Temmuz 1980'de faiz kararnamesi yayınlanmıştır. Bu kararname çerçevesinde faizler serbest bırakılmış, hamiline yazılı mevduat sertifikaları çıkarma hakkı tanınmıştır. Böylece hem yatırımların teşvik edilmesi hem de enflasyonla mücadele hedeflenmiştir.
Özetlersek 1980 yılında iktisat politikasının dört temel hedefi, kamu harcamalarının yeniden yapılandırılması, ihracatın arttırılması ve dış ticaretin, finans piyasalarının ve sermaye hareketlerinin serbestleştirilmesi şeklinde sıralanıyor. Bu hedeflerin gerçekleştirilebilmesi için 24 Ocak kararları alınıyor ve uygulanıyor. Bu kararların en belirgin hedefi ekonomide istikrar sağlanırken dışa dönük gelişme stratejisi uygulamak ve devalüasyon yapılmasına, ihracatı teşvik edici uygulamalara geçilmesine, fiyatların serbest bırakılmasına, kontrollü dalgalı kura geçilmesine, yabancı sermaye girişinin özendirilmesine ve ithalatın serbestleştirilmesine karar veriliyor. Peki, alınan bu kararların ekonomi üzerindeki etkileri nasıl olmuştur?
24 Ocak 1980 kararları ekonomide olumlu gelişmelere yol açmıştır. Fakat bu gelişmeler sürekli kılınamamıştır. Dış dengede bir ölçüde iyileşme sağlanırken 1980'lerin sonunda iç denge ile ilgili problemler ortaya çıkmıştır. Bunun temel nedeni uygun politika önceliklendirmesinin doğru bir şekilde yapılamamasıdır. Ekonominin yeniden yapılandırılmasından çok kontrolsüz bir serbestleşmenin benimsenmesi, kamu kesimi borçlanma gereksinimini hızla arttırmıştır. Kamu açıklarının hızlı artışı ile toplam talep ve büyümenin hızlı yükselişi sağlansa da bunlar istikrarsız ve dalgalanmalar halinde gerçekleştiği için ekonomide hedeflenen istikrar sağlanamamıştır. Bu politikaların en temel özelliği kısa dönemde istikrarı sağlamasına rağmen uzun dönem dengeyi sağlayamamasıdır. Türkiye ekonomisinin uzun dönemli yapısal sorunları bu önlemlerle çözüm bulamamıştır. Sonuçta 1988-1989 yılları dünyadaki durgunluk ile birlikte Türkiye için yeni kriz yıllarının başlamasına neden olmuştur.
Artan kamu açıkları, yüksek enflasyon ve artan iç ve dış borç stoğu gibi kronikleşen sorunların sonucunda ekonomi yeniden tıkanmıştır. Peki, 24 Ocak kararlarının ardından ortaya çıkan ve böyle bir ortamda izlenen maliye politikası nasıl olmuştur?
1990'lı yılların büyüme dinamiği yüksek kamu açıkları ve kontrolsüz artan kısa vadeli sermaye girişleri ile desteklenen iç talep genişlemesine dayanmaktaydı. 1990-1994 yılları arasında Avrupa ekonomisinde de durgunluk yaşanması ile birlikte döviz kurlarında gözlenen dalgalanmalar ve uygulanan kur politikaları ihracat hızının yavaşlamasına ve dalgalanmasına neden olmuştur. 1994 yılının sonunda gayri safi milli hasıla büyüme hızı eksiye düşmüştür. Türkiye'de 24 Ocak kararlarında düşürülmesi amaçlanan enflasyon dizginlenememiş, ortalama %70'lerde seyrederek kronik bir hal almıştır. Kamunun yurt içi piyasalardan hem satın alma gücünü emmek hem de iç borçları ödemek için borçlanması vazgeçilemez bir araç haline gelmiş, iç borç faizleri rekor düzeylere ulaşmıştır. Ayrıca ülkemiz giderek artan ölçüde dış borçlanmaya başvurmuş ve bu borçlar tüketim harcamaları ve borç geri ödemeleri için kullanılmaya başlanmıştır.
Dış ticaret açığının son yıllarda giderek bozulması döviz dengelerini zorlamış, makroekonomik dengeleri olumsuz biçimde etkilemiştir. Devletin üretime yönelik yatırımları durmuş, özel sektör kaynaklarını böyle bir ortamda cazip hale gelen finans ve rant sektörüne aktarmıştır. Bu süreç 5 Nisan kararlarının uygulamaya konulması ile çözülmeye çalışılmıştır. Bu istikrar paketinde yüksek oranda kit zamları, %139,9 oranında bir devalüasyon, kitlerin özelleştirilmesi ve kapatılması, tarımda destekleme alımlarının daraltılması, Merkez Bankası'nın yeniden yapılandırılması, kamu kesiminde maaş ve ücret artışlarının mevcut bütçe ödenekleriyle sınırlı tutulması, tekel ve akaryakıttan alınan vergi ve fonların yükseltilmesi, ek vergilerin getirilmesi gibi çeşitli önlemler kapsanmaktadır. Bu kararların temeli dövize olan aşırı talebi kesmek üzerine odaklanmıştır. 1994 yılında yaşanan bu krizin aşılması için IMF destekli bir program benimsenmiştir. Bu program çerçevesinde Türk lirası Amerikan doları karşısında devalüe edilmiştir. Kamu sektörü ürün fiyatlarına zam yapılmıştır ve kamu kesimini daraltıcı ve döviz kazandırıcı önlemler uygulanmıştır. Sonuçta üretim ve istihdam düzeyinde yeniden ciddi bir daralma yaşanmıştır. İhracatta bir iyileşme sağlanırken ithalat artışı yavaşlamıştır. Kararlar çerçevesinde cari işlemler hesabında iyileşme gözlenirken 1995 yılı başından itibaren kısa vadeli sermaye girişlerinde artış kaydedilmiştir. Böylece büyüme süreci yeniden başlamış ve bu kısa dönemli politika seçeneğiyle krizden hızlı bir çıkış sağlanmıştır. Ancak 1994'te uygulanan bu politika yine kısa dönemli çözümler üretmiş ve 2001 yılında belki de Türkiye'de ekonominin gördüğü en ciddi, ciddi krize temel hazırlamıştır. Çünkü 1995 yılından sonra politikalar ciddiyetle uygulanmamıştır. 1994-1999 yılları arası enflasyonu tek haneli rakamlara düşürülememiştir. Aynı zamanda kamu açıkları da hedeflendiği ölçüde azaltılamamıştır. Kamu harcamalarındaki artış nedeniyle bütçe açıkları büyümüştür. İç ve dış borçlanma artmaya devam etmiş ve borçların hızlı ve kontrolsüz artışı da ekonomide bir güvensizlik ortamı yaratmıştır.
1990'ların sonunda Türkiye'de bütçe açığı rekor düzeylere ulaşmıştır. Kamu borçları sürdürülemez hale gelmiş, enflasyon kronik bir hal almıştır.
Büyümede istikrara ulaşılamadığı gibi işsizlik artmış, Türkiye ekonomisi artık sıklaşan aralıklarla krizlerle karşı karşıya kalmaya başlamıştır. Bunlara ek olarak dış piyasalardaki gelişmelerin de etkisiyle 2000 yılının ikinci yarısında Türkiye'ye dış kaynak girişi azalmış, buna bağlı olarak ülke içinde likiditedeki artış yavaşlamış, faizler yükselme eğilimine girmiş, mali piyasalardaki dalgalanma sonucunda ülke kriz ortamına sürüklenmiştir. Kasım krizi ve hemen arkasından gelen Şubat 2001 krizleri bankacılık sektörünün içinde bulunduğu sorunları daha da ağırlaştırmıştır. 1980 ve 1994 yıllarında krizlerin aşılması adına alınan kararların kısa dönemli oluşu ve doğru uygulanmaması 2000-2001 dönemlerinde Türkiye'yi tarihinin en derin kriziyle yüzleşmek zorunda bırakmıştır. O günlerde neler yaşandığını, bu kriz noktasına nasıl gelindiğini hatırlayalım.
Ekonominin kötü gidişi çerçevesinde 1999 yılında IMF ile 3 yıl sürecek bir yakın izleme anlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmanın temel amaçları enflasyonu ve reel faiz oranlarını düşürmek, ekonominin büyüme potansiyelini arttırmak ve ekonomideki kaynakların etkin ve adil dağılımını sağlamak olarak belirlenmiştir. IMF ile imzalanan yakın izleme anlaşması 3 temel unsur üzerine inşa edilmiştir. Bu temel unsurlardan ilki sıkı maliye politikası uygulayarak faiz dışı fazlanın arttırılmasıdır. Diğerleri yapısal reformların gerçekleştirilmesi ve özelleştirmelerin hızlandırılması şeklinde belirlenmiştir. Bu çerçevede enflasyon hedefi ile uygun gelirler politikası da yürürlüğe konulmuştur. Bu unsurların enflasyon ve reel faizlerin düşmesine yapacağı katkıyı desteklemek için ekonomik birimlere uzun vadeli bakış açısı kazandırılmaya çalışılmıştır. Programın temeli, kamu açıklarını hızlı ve kalıcı olarak ortadan kaldıracak önlemlerin alınması temeline oturmaktadır. Kalıcılığa yol açacak unsurlar da vergi uygulamaları ile gelirlerin azaltılması ve harcamaların kısılması olarak belirlenmiştir. Program çerçevesinde kur çıpası belirlenmiştir. Bir başka söyleyişle kur politikasının yalnızca enflasyon hedeflemesine göre yürütülmesine karar verilmiştir. IMF İcra Kurulu 15 Mayıs 2001 toplantısında 2004 yılının sonuna kadar 8 milyar Amerikan doları ek bir kaynak ile Güçlü Ekonomiye Geçiş Programı adıyla bilinen ekonomik programı onaylamıştır.
Bu istikrar programında enflasyonu düşürme değil, özellikle bankacılık sektörünü ilgilendiren yapısal reformlar ön plana çıkarılmıştır. Enflasyonla mücadelede kur çıpasının kaldırılması ile enflasyon üzerinde oluşabilecek olumsuz etkilerin enflasyon hedeflemesi ile giderilmeye çalışılmasına karar verilmiştir. Güçlü ekonomiye geçiş programının yapısal reformlarından biri Merkez Bankası'nın özerkliğinin yasal olarak tanınmasıdır. Kamu bankalarının görev zararlarının kaldırılması bir diğer reformdur. Güçlü ekonomiye geçiş programının reformlarından biri de devlet bütçesinde şeffaflığın ve hesap verilebilirliğin sağlanması için borçlanma faaliyetlerinin yasayla yeniden düzenlenmesidir. Daha etkin, rekabetçi ve uluslararası reformlara uygun kamu ihale sisteminin oluşturulması için yasal düzenleme yapılması yine bu dönemdeki reformlar arasındadır. Bütçe içi ve bütçe dışı fonların kaldırılması bir diğer reformdur. Bu reformlar arasında son olarak sivil havacılık, telekom, doğalgaz, şeker, tütün sektörlerinde rekabet ve etkinliğin arttırılması için üst kurulların oluşturulması sıralanabilir.
Türkiye'nin ekonomik istikrar sorunlarını ve izlenen politikaları ele aldığımız program burada sona eriyor. Bu programda 1980-2000 yılları arasında Türkiye'nin ekonomik seyrini süremiz el verdiğince aktarmaya çalıştık. Ekonomik kalkınma ve maliye politikasını ele alacağımız programda da birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.